İyi günler hepinize. Bugün dönüşümleri anlatarak başlayalım diye düşündüm. Dönüşümler, yani bizim 12. sınıf konusu olarak düşünürsek yansıma, simetri dediğimiz kavram. Bunun dışında döndürmelerimiz var. Aslında ötelemeler daha önceki sınıflara ait ama kısaca burada da bahsedeceğiz. Yansıma ve simetri dediğimiz şey hani aslında birisi doğruya göre, birisi noktaya göre gibi düşünülebilir. Biz çok oraya takılmadan devam edelim. X eksenine göre yansıma. Hepimizin malum bildiği işte X ve Y eksenlerini düşünürsek şurada aldığımız herhangi bir A noktasını baz aldık. Dedik ki A noktası X, Y olsun. Bunun X eksenine göre yansıması ne olacaktır? X eksenine göre yansıması alınırsa yansımadaki ana temamız şu bölümde yaklaşık şurada bir noktamız var. Bu iki uzunluk birbirine eşit ve dik kesmek üzere elde ettiğimiz yeni A üssü noktası x'imiz değişmedi. Y ise eksi y olarak elde edilmiş oldu. Yani en basit bir örnek düşünürsek A noktası 3'e eksi 2 noktasının x eksenine göre yansıması ne olacaktır? A üssü noktası diye düşünürsek 3'e 2 diyebiliriz. Y eksenine göre yansıma da yine benzer şekilde işte koordinat sistemimizi düşünürsek buradan aldığımız yine bir A noktamız var. A noktası x, y olsun. Bunun simetrisi alınırsa y eksenine göre simetrisini alalım. Y eksenine göre simetriyi alacak olursak buradaki bir noktayı elde ettik. Buradaki yine ana temamız. Bu kesinlikle dik geldik doğruya. Ve buradaki noktamız yeni A üssü noktası. Bu defa ne olur? Y değişmemiş olur. X eksi x'e Y olmuş olacak. Yani basit bir örnekle gösterecek olursak diyelim ki A noktası eksi 3'e 7 olsun. Bunun y eksenine göre simetrisini alalım. A üssü noktası bu defa 3'e 7 olmuş olur. Gelelim orijine göre yansımaya. Orijine göre yansıma da yine diğerlerinde yaptığımızdan çok farklı bir şey olmayacak. Şöyle birazcık burada şunu gösterebiliriz. Diyelim ki şurada bir nokta aldık. Bir A noktası. İşte X, Y koordinatları olsun. Bunun koordinatlarını şu şekilde düşünürsek hani ezbere olmasın diye şöyle aldık. Şimdi Şu bölümü hayal ettiğimizde şurası x kadar, y kadar, burası da diyelim ki r kadar olsun. Bunun orijine göre yansıması, ne dedik biraz önce? Yansımadaki ana tema bu uzaklığın eşit olması. O zaman yine burası r kadar olmuş olacak. Koordinatlarını yazmaya çalışırsak, şu şekilde koordinatlarını düşünürsek ne olur? Şimdi şurası alfa açısıysa burası da alfa açısı. Şimdi o zaman şurası da dik. Yani bu iki üçgen aslında ne olur? Benzer. Ve benzerlikten öte eş olacağı için şu bölüm y uzunlukta, bu bölümde x uzunlukta olur. O zaman bu noktanın koordinatını yazacak olursak A üssü bu defa eksi x'e eksi y olur. Yani orijine göre yansımada hem x hem de y işaretlerini değiştirmiş oluyor. Küçük bir örnek. Dedik ki A noktası 0'a 6. Bunun orijine göre yansıması dediğimizde A üssü noktası 0'a eksi 6 olur. Veya A noktası diyelim ki işte 3'e eksi 2 ise bunun yine orijine göre yansıması alınırsa A üssü noktası eksi 3'e 2 bulunmuş olacaktır. Şimdi söylediğimizi biraz önce biz doğruya bir tane de noktaya göre simetri yaptık. Noktaya göre simetri alacak olursak şöyle düşünelim. Diyelim ki bir A noktası var. Koordinatları AB olsun. Bunun bir B noktası aldık. Bununki de işte ne olsun? CD olsun. A noktasının B noktasına göre simetrisi alınacak olursa A noktasının B noktasına göre simetrisini alıyoruz. Şimdi şöyle aldık. Şu iki uzunluk birbirine eşit olacak dedik. Şurada yeni bir A üssü noktası elde ettik. Şimdi diyelim ki burası da MN noktası olsun. Biz daha önceki bilgilerimizden şunu biliyoruz ki aslında B noktası A üssü ile A'nın orta noktası. Yani A artı M bölü 2 C'yi veriyor. B artı N bölü 2 D'yi verir. Yani burada kural ezberlemek çok da mantıklı değil. Orta noktası olunca ya da şöyle bir şey düşünmüştük. Ne kadar artmışsa x o kadar artar ya da x ne kadar azalmışsa o kadar azalır da diyebiliriz. Yani bunu basit bir örnek yapacak olursak şu şekilde bir basit örnekle de biz bunu halletmeye çalışalım.
Diyelim ki işte A 3, 5 noktasının B eksi 2, 1 noktasına göre simetrisi soruldu. Şimdi A noktasının B noktasına göre simetrisi burada bir C noktası ya da A üssü noktası olmaz mı? X ne olmuş burada? 5 azalmış. 5 daha azalacak. Eksi 7. Y ne olmuş? Y 4 azalmış. 4 daha azalacak o zaman. Eksi 3 bulunmuş olur. Yani bir kural ezberlemek diye de, yani bir kural ezberlemeye açıkçası bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi gelelim doğruya göre simetri. Doğruya göre simetride ilk klasik bildiğimiz doğrulardan yola çıkalım. Yani klasik bildiğimiz derken şunu kastettik. Mesela işte ne diyelim buna? X eşittir A doğrusuna göre simetri. Diyelim ki noktayı da şurada aldık. Burası X, Y noktası olsun ya da x1, Y1 noktası olsun. Simetrisi ne olacak? Simetrisi buradan devam ettik. Yine aynı uzunlukta gelmek şartıyla değil mi? Şimdi şurası X noktasıydı. Şu mesafe ne kadar olur? X eksi A. Bu mesafe ne kadar olmalı o zaman? Yine X eksi A. Yani A'dan X eksi A geri gidiyorsak biz şu noktanın koordinatı A'dan X eksi A geri 2A eksi X olur. Y'si ne oldu? Değişmedi. Yani A üssü noktası 2A eksi X virgül Y olmuş olur. Ezberlenecek olursa. Ama çizerek çok rahatlıkla yapılabilir. Yani bunu küçük bir örneklem yapalım. Mesela diyelim ki işte ne olsun? A noktası 3'e 5 noktası olsun. Çok güzel çizdim aynı zamanda. X eşittir 1 noktasını, bir doğrusuna göre simetrisini alacağız. Diyoruz ki şuradan geldik. Ne kadar burası? X 3'tü. 2 birim. 2 birim daha geri gideceğiz. Nereye geldik? Eksi 1'in olduğu yere geldik. Demek ki A üssü noktası eksi 1'e 5 diyebiliriz. Ne demiştik? Ya da formülle yapacak olursak bunun iki katı 2. 2'den 3 çıktı. Eksi 1 diye de formülle de yapılmış olur. Tercih meselesi.
Şimdi aynı olayı y eşittir b doğrusuna göre simetrisi olsun. Diyelim ki y eşittir b'ye göre. Yine bir A noktası aldım. X, Y olsun. Simetrisini alacak olursam ne olacak? Böyle olmayacak tabii ki. Şöyle gittik şuralara bir yere. Şu uzunlukla bu uzunluk eşit olacak dedik. Şimdi şurada y, şu mesafe ne kadar? B eksi y kadar. Bu mesafe ne olması lazım? B eksi y. Yani B'den B eksi y kadar yukarı gideceğim. 2B eksi y olmaz mı y'si? Demek ki bu noktanın koordinatı A üssü noktasıysa x aynen durdu. 2B eksi y olur. Ama dediğimiz gibi ezberlemeye hiçbir gereği yok diyoruz. İşte hep birinci bölgeden aldık. Bu defa da ikinci bölgeden alalım. İşte eksi 3'e 2 noktası var. Burası da y eşittir eksi 2 doğrusu olsun. Simetrisini alacağız dedik. Hemen devam ediyoruz. Şöyle geldik. Şurası zaten eksi 3. Şimdi şurası karşılık geldiği nokta neydi? 2. Şu ara kaç birim? 4 birim. 4 birim daha aşağı indik. Ne oldu? Y'miz bu defa kaça karşılık gelmiş olur? Eksi 6'ya. O zaman yani simetri olan A üssü noktasının x'i eksi 3, y'si eksi 6 olarak bulmuş oluruz.